Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Haziran ayına ilişkin 1 milyar 499 milyon TL tutarında yaşlı aylığı ve engelli aylıklarını hesaplara yatırdıklarını açıkladı. Haziran ayı çerçevesinde yaklaşık 837 milyon TL tutarında yaşlı aylığı ödemesi yaptıklarını kaydeden Bakan Yanık, yaklaşık 662 milyon TL de engelli aylıklarını da hak sahiplerinin hesaplarına yatırdıklarını belirtti. Bu konuda engelli aylığı alan ve yaşlı bakım aylığı alan vatandaşlarımıza bu gelişmeyi duyuruyoruz. Hesaplarını kontrol etsinler. Aylıkların yatırıldığı bakan tarafından açıklandı. Değerli izleyicilerimiz, önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.